Evet, hoş geldiniz. Bugün bolluk ve bereketinizin önündeki engelleri soracağız. Biliyorsunuz bolluk babayla, erille, eril güçle, eril enerji, kinetik enerjiyle, hareketle alakalıdır. Bereket ise anne, dişi güçle, besleyip büyütmeyle ve potansiyel enerjiyle alakalıdır. Buna göre yorumlayacağız. Hemen ben kartlarımı seçiyorum. Üçüncü deste, ilk destemiz, ikinci destemiz, üçüncü destemiz. İlk destemizle başlıyorum. Aşk, kalbi şifalandırma, kendini sevmenin gücü. Burası çok net çıktı. Siz yüksek ihtimalle kendinizin bolluğu, bereketi, parayı hak etmediğinizi düşünüyorsunuz. Varlığınızla, yeteneklerinizle, güzel olup olmamanızla, çalışkan olup olmamanızla, başarılı olup olmamanızla ilgili bir kendini sevmeme durumu var burada. Çünkü öncelikle kalbinizi şifalandırmak gerekiyor. Kendini sevmenin gücü. Aşk çıktı ve üzerine kendini sevmenin gücü çıktı. Tamamen kalp çakrasıyla alakalı. Siz kendinizin varlığa layık olmadığınızı düşünüyorsunuz. Yani bu yo kendimi seviyorum demeyle olacak bir şey değil. Birazcık kendi bilinçaltınıza bakın. Bunu yaptım ama galiba 3-5 kuruş versen yeterli. Ya işte arkadaşlığım çok önemlidir. Arkadaşlarımla iş yaparken ya olsun dostluk önemli, sen para vermesen de olur. Bu durumlar hep kendinize ve yaptığınız işe değer vermediğinizi gösterir. Ve bir kere elinizdekileri tutuyorsunuz. Onlara dünyanın en önemli şeyleriymiş gibi bağımlı kalmışsınız. Elinizdeki her şeye. Bu meslek olabilir, eviniz barkınız olabilir, aileniz olabilir, eşyalarınız olabilir. Değerli değersiz her şeye bağımlılık çalıştırıyorsunuz kendiniz dışında. Öncelikle kendinize bağımlı ya da bağlı olmalısınız. Hayatınızın sonuna kadar kendinizlesiniz. Eğer mevcut durumda kendinizde beğenmediğiniz şeyler varsa buna yatırım yapmalısınız. İşte mala, mülke, eşyaya, kıyafete, ona buna değil, kendinize. Eğer mesleğinizde ilerlemeniz gerektiğini düşünüyorsanız eğitimler alabilirsiniz. Okul bitmediyse veya işte okuduğunuz alanı sevmiyorsanız sevdiğiniz alanı bulmalısınız. Yeteneklerinizi bulmalısınız. Kendinizi sevecek yönler bulmak zorundasınız. Çünkü insanın bolluğu, bereketi direkt, direkt yaratılıştan, direkt Tanrısından, direkt inandığı her şeyden gelir. Yani bir kere Rabbimiz bizi seviyor, bu dünyaya göndermiş. Yani beni niye buraya gönderdin, beni sevmiyor musun düşüncesi bile kendinizi sevmemenize sebep olur. O yüzden kaderini sev, içinde bulunduğun zamanı sev, anı sev, yeteneklerini sev, işte kendine bak, kendini okşa, sev. Yani bu tarz konular mesela basitten şöyle başlayabilirsiniz. Oturup her akşam ya ayna karşısında ya kendi yatağınızda kendinizi sevmeye başlayın. Organlarınıza teşekkür edin. Canım midem, <laughs> iyi ki bu kadar sıkıntıları atlatmamda, içime attığım şeyleri sindirmemde bana yardımcı oldun. Canım kalbim, bu kadar badireyi atlattım, bu kadar insanın sevgisizliğine göğüs gerdim. Teşekkür ederim, beni hala hayatta tutuyorsun gibi. O kadar çok şey var ki kendinizi ve hayatı sevebilmek için. Lütfen pozitif olanları bulun Ve öncelikle kendinizi sevme kısmını başardıktan sonra zaten insan sevdiği şeyi büyütür. Sevdiğiniz şey kendinizseniz de kendinizi büyütürsünüz ve dolayısıyla hem paraya hem de arkadaşa, yani bolluk olarak sayabileceğimiz her şeye açık hale gelirsiniz. İkinci gruba bakıyoruz. Göl, sessizlik, netlik, planlama, yanılsamadan kurtulma, iletişim, para kraliçesi. Burada dişil enerjiyle, yani bereketle ilgili bir sorun var. Belki paranız geliyor ama geldiği gibi gidiyor. Belki parayı değerlendirmeyi bilemiyorsunuz. Burada sadece paradan bahsetmiyoruz tabii ki. Varlık içinde yokluk görüyorum açıkçası. Belki her şeyiniz var ama yeterli gelmiyor. Çünkü potansiyel, bakın göl, sessizlik, bu da potansiyel enerji. Az önce belirttim. Dişil enerji. Ya anne ile ilgili ilişkilerinizde bir problem olabilir. Anneyi yeterli görmemiş olabilirsiniz. Sadece potansiyel enerjide kalıyorsunuz. Oturduğunuz yerden plan yapıyorsunuz sadece ve harekete geçmiyorsunuz. Harekete geçmeme sebebiniz, ya aman zaten bunu yapsam ne olacak ki? Ya buna emek vereceğim de karşılığını alamayacağım. Aman sonra yeniden pişmanlık olacak ve ben emek verdiğimle kalacağım. Şimdi ara ara böyle bazı şeylere girişiyorsunuz ama kalıyor. Devamlılığı gelmiyor. Özellikle dişil enerjiyle iletişimi geliştirmek gerekiyor. Anneniz hayattaysa onu affetme, bazı konularda eleştiriyor olabilirsiniz. Ya büyük travmalar yaşamış dahi olabilirsiniz. Bu mühim değil. Bunu kendinizde iyileştirmek çok önemli. Hiç kimse anne olmak için veya anneliğin en mükemmel halini bilerek dünyaya gelmiyor. Ve hepimiz de yaşadıklarımızın aslında kendimiz sorumlusuyuz. Muhtemelen karma ile ilgili bir durum bu. En bilinçsiz olduğunuz zamanda bile o yaşadıklarınızın başına gelme sebebinin belki önceki hayatlarda siz olduğunu bilin. O yüzden kendinizle iletişiminizi biraz daha geliştirin ve oturun affetme ritüelleri yapın. Burada çok fazla dişil enerjide kaldığınızı, yani oturup bekleyen, işte belki elindekileri parlatıp büyütmeye çalışan ama aktif harekette bulunmayan birini görüyorum ve net değilsiniz. Neyi istediğinizin konusunda net değilsiniz. Onu da deneyeyim, bunu da deneyeyim. Ya bu olur mu acaba? İşte deneyip vazgeçme durumları ve bir şey var etmek için belli bir süre sabredilmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani hani oturduğumuz yerden hiçbir şey paldır küldür olmuyor. Bunu <laughs> denemiş ve <laughs> yapamamış biri olarak konuşuyorum. Gerçekten çalışmak gerekiyor. Yani evet, şu an içinde bulunduğumuz zamanda etrafımızda gördüğümüz o kadar çok kişi elindeki parayı bedavadan başkalarını dolandırarak falan kazanıyor ki. Zannediyoruz ki her şey çok kolay, güllük gülistanlık. Hayır, öyle değil işte. Yani bazı şeyleri gerçekleştirmek için harekete geçmek şart. Ve bir potansiyel enerjiniz var. Sadece içinizde planlıyorsunuz. Yani o kadar çok plan yapıyorsunuz ki harekete geçmek yok.
Lütfen bazı şeyleri de harekete geçirin. Sadece içinizde konuşmayın, dışınızdan da konuşun. Ya bu sadece manifest etmek değil. Ya bunu böyle böyle yapmayı planlıyorum. Sence doğru mu diye insanlara sorun mesela. Ve ucundan da başlayın. Sizin de bereket kısmında sıkıntılarınız olduğunu görüyorum. Elinizdekileri en iyi şekilde değerlendirmenin yollarını arayabilmeniz için harekete geçmeniz gerekiyor. Üçüncü gruba bakalım. Çöl, vizyon arayışı. Gene bir çöl içerisinde dostluk, eğlence, birlik, oyun, aşk ve para dokuzlusu, bu tabii kendi kendine yeten insan anlamında. Öncelikle sizin bolluğunuzun, bereketinizi engelleyen tek şey hayattan keyif almamanız, aşka izin vermemeniz veya bu rutinlerinize, kurduğunuz düzene sıkı sıkıya bağlı olmanız ve muhtemelen her şeye yeterli olduğunuz halde kendinizi sevmekle ilgili bir sorununuz olabilir. Ya da tamamen hikayeyi şöyle kurgulayalım. Ben dostlarım için varım, eğlencesine varım ya. Aman har vurup harman savuruyorum. Ben eğlendiğim sürece sorun yok ya. Hayat bir oyun zaten diye savuruyor da olabilirsiniz. Bolluğunuzu ve bereketinizi engelleyen tek şey hiçbir şeyi ciddiye almamanız olabilir. Bunu iki şekilde kurguluyorum. Birinden biri. Dolayısıyla sizin sorduğunuzda bu bolluğu, bereketi sağlayacak şey ne? Belli bir vizyon belirlemeniz. Kurduğunuz düzende hem sizi memnun edecek hem mutlu edecek, tatmin, mutmain edecek bir düzen kurmak. Yani bu hayatınızın içerisinde elinizdekileri değerlendirirken bir seyahatlere çıkmak olabilir, bir ara verip tatil yapmak olabilir, sevdiklerinle vakit geçirmek olabilir, aşka zaman ayırmak olabilir. Gördüğünüz gibi bu, yani hayat bir dengeden oluşuyor biliyorsunuz ki her zaman söylüyoruz. Elinizdekilere evet aşkla bağlı olup ama belli bir dengeyi, belli bir vizyonu tutturmak, belli bir planı tutturmak. Ve zaten elinizdekiler bol ve bereketi de var. Ve bunun da farkına varmalısınız. Daha planlı bir süreç yürüterek aslında elinizdekilerle hem tatmin olduğunuz, hem mutlu olduğunuz, hem de belli bir düzeni takip ettiğiniz bir hayat yaşayabilirsiniz. Bu tamamen sizden kaynaklanıyor. Gene burada var yemezlik durumu, elinizdekiler var ama bunları nasıl değerlendireceğinizi bilmediğiniz için mutsuzluk görüyorum ben. Fakat eril dişil enerjinizi de dengede görüyorum açıkçası. Yani hem çöl çıktı hem de eril dişil dengesi çıktı. O yüzden burada yapabileceğiniz tek şey kendinize bir vizyon belirlemek. Elinizdekilerin de <laughs> kıymetini bilmek, belki şükür enerjisini aktive etmek. Elinizde ne varsa, ya 3 tane donum var arkadaşım ya, bunun için bile teşekkür ediyorum. Çünkü sizin potansiyeliniz gerçekten fakir dahi olsanız bollukta ve berekette gibi yaşayabilecek bir insan. Sizin potansiyeliniz bu. Yani isterseniz çoğalacak, isterseniz az bile olsa onun kıymetini, değerini bilecek potansiyeldesiniz. Bakış açınızı değiştirmeyle alakalı.
Burada dostluk, eğlence, birlik, oyun. Yani bu hangi grupta olursanız olun, az önce ikiye ayırdım ya bu grubu. Yine de asla hayatın bir oyun olduğunu, bir tiyatro sahnesi olduğunu unutmayın arkadaşlar. Şifa olsun diyorum. Eğer kendinizden bir şeyler bulduysanız beğenip yorum yapmayı, bizi takip etmeyi, destek olmayı unutmayın. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere diyorum.